Neşenin Örgü Evi'ne hoş geldiniz. Arkadaşlar ben ördüğüm dantellerde kızıma pike takımı yaptırdım da paylaşmak istedim. Size de fikir olur diye. Beğenip beğenmediğinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Lütfen kanalıma da abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Şu şekil bu yastık. Şu şekil. Kendim ördüm dantellerini. Şu iki tane yastığı. Bunu açmama gerek yok herhalde. Şunlar süs yastıkları. Dantel koydurmadım bunları. İkincisi. Umarım beğenirsiniz. Şu çarşaf takımı. Çarşafa şey yaptırmadım dantelini. Sadece şöyle yaptırdım. Bu da örtümüz. Bu kadar. Ben çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.